İçindeki o derin sessizliği, onunla konuşurken neden duyuyorsun? Gerçekten seni duymadığını mı hissediyorsun, yoksa sen artık kendini onun yanında kaybettin mi? Bir anda kuruyan bir nehir gibi çekilir mi kalbimizden, yoksa biz mi fark etmeden o nehri kurutan hataları yapıyoruz? İlişki sorunları, iletişimsizlik, duygusal uzaklık, beklentilerin çarpışması. Bunlar sadece kelimeler mi, yoksa senin hikayenin ta kendisi mi? Seninle konuşuyorum. Evet, tam da seninle. Yorgun gecelerinle, sessiz dualarınla, içinden acaba neyi yanlış yaptım diye fısıldadığın o anlarınla. Bu mesaj senin içindir. Çünkü bazı hatalar vardır ki, farkına varmazsak ilişkiyi içten içe çürütür. Belki de sen bu hatalardan ikisini farkında olmadan yapıyorsun ve kalbini susturuyorsun. Ama hala zaman var. Hala kurtarılacak şeyler var. Eğer hala kanala abone olmadıysan, şimdi tam zamanı olabilir. Çünkü bu yolculuk, sana sadece farkındalık değil, aynı zamanda içsel bir şifa da sunacak. Ve sen, bunu hak ediyorsun. Hadi bakalım. Gözlerini biraz daha aç, kulaklarını biraz daha hazırla, çünkü şimdi anlatacaklarım senin için bir dönüm noktası olabilir. Bazı kadınlar her şeyi doğru yaptığını sanır ama içten içe en büyük yanlışı yapar, kendini unutmak. Sen de onun mutluluğu için kendini susturuyorsan, kalbini kenara koyuyorsan, bil ki bu, bir ilişkinin çöküşünü başlatan sessiz çığlıklardır. Bir kadın önce kendi iç sesini duymalı ki, sevmeyi gerçekten öğrenebilsin. Çünkü sevgini göstermek için önce kendine sahip çıkmalısın. İkinci büyük hata ise duygularını bastırmak. Beni anlamaz ki, diyerek susuyorsan, aslında kendi içinden kopuyorsun. Duygusal ihmal, bir ilişkinin en sinsi düşmanıdır. Çünkü seni anlamadığını düşündüğün her an, kalbinde duvarlar örmeye başlarsın. Ve bu duvarlar zamanla seni bile içeri almaz. Hissediyor musun bunu? Üçüncü büyük hata ise kıyaslamak. Başkasının ilişkisi böyle değil, onun sevgilisi daha ilgili gibi cümleler seni sadece uzaklaştırır. Her ilişkinin bir dili vardır, bir ritmi. Ama sen başka melodileri dinlemeye başladığında, kendi şarkını susturursun. Ve o zaman o ilişki, sana ait olmaktan çıkar. Senin ilişki dilin ne? Kendininkini hatırlıyor musun? Bir ilişkide en çok yapılan ama en az fark edilen hatalardan biri, beklentileri konuşmadan büyütmektir.
Beklentiler söylenmediğinde, hayal kırıklığı kaçınılmaz olur. Belki de o, neye ihtiyacın olduğunu bilmiyor. Ama sen de söylemiyorsun. Sessizlik bazen sevgi değil, mesafe getirir. Duydun mu bunu? İçinde bir ses, belki de şu an şöyle diyor, ama ben çok çabaladım. Evet, biliyorum. Sen çok şey verdin. Ama bir ilişkide sadece vermek, zamanla seni tükenmiş bir kadına dönüştürür. Aşk, karşılıklıdır. Emeğin de sevgilin gibi görülmeye ihtiyacı vardır. Kendini görünmez kılma. Sen, görünmeye layıksın. Küçük kırgınlıkları biriktirdikçe, içindeki sevgi çürümeye başlar. Affetmediğin her şey, zamanla seni ağırlaştırır. O yüzden bazen bağışlamak, karşı taraf için değil, kendin içindir. Hangi kırgınlığı hala taşıyorsun? Onun sana verdiği değil, senin kendine yüklediğin bir yük olabilir mi? Bir kadın, duygularını bastırdıkça sertleşir. Sertleştikçe kırılır. Ve kırıldıkça yalnız hisseder. Belki de şu an yalnız hissetmenin sebebi bu zincirlerdir. Zincirlerini fark et. Kimseye değil, önce kendine bağlısın. Sevgi, serbest bırakınca büyür. Bastırınca yok olur. Hangi duygunu serbest bırakmalısın? İçinden, ben nereye kayboldum, diye soruyorsan, bu sorunun cevabı senin yeniden doğuşun olabilir. Çünkü bazı kadınlar kendilerini bir ilişkide kaybettiklerinde değil, tekrar bulduklarında gerçekten sevmeyi öğrenir. Bu senin dönüşümün olabilir. Dönüşmeye hazır mısın? İlişkide anlaşılmamak kadar yalnız hissettiren bir şey yoktur. Ama çoğu zaman anlaşılmak için önce anlatmak gerekir. Sen duygularını hangi dille anlatıyorsun? Belki de sevdiğin, o dili bilmiyordur. O halde sen, onun anlayacağı dilden konuşmayı öğrenmelisin. İletişim, ilişkinin kalbidir. Sustukça ritmi bozulur. Çoğu kadın, ben elimden geleni yaptım, der ama ne yaptığını sorgulamaz. Çünkü bazen verdiğimiz şey, karşımızdakinin ihtiyacı değildir. Sevginin biçimi değil, yönü önemlidir. Sen, sevgi verirken karşı tarafın neye ihtiyacı olduğunu gerçekten biliyor musun? Bu sorunun cevabı, çok şeyi değiştirebilir. Eğer buraya kadar geldiysen, muhtemelen kalbinin bir yerinde bu cümleler yankılanıyor. O zaman senden rica ediyorum, beğeni butonuna bir kez dokun.
Seninle aynı yolda yürüyen başka kadınlara da bu mesajı ulaştırabilir. Birlikte iyileşmek mümkün. Ama önce senin buna inanman gerek. Bazen, bir ilişkinin düzelmesi için ikinizin de değil, sadece senin değişmen yeterlidir. Çünkü sen değiştiğinde, ilişki ritmini değiştirir. Sevgi, bazen yeni bir gözle bakmaktır. Ona değil, kendine. Çünkü gözlerini değiştirince, gördüğün her şey değişir. Hangi gözlerle bakıyorsun şu an? İlişkilerde en büyük yanılgı, sevginin her şeyi çözeceğine inanmaktır. Oysa sevgi, emek ister. Sabır ister. Anlayış ister. Ama en önemlisi, karşılıklı bir çaba ister. Eğer çaba sadece bir taraftan geliyorsa, bu sevgi değil, bir yük olur. Sen şu an seviyor musun, yoksa sadece taşıyor musun? Senin gibi derin duygulara sahip biri için, yüzeyde yaşamak zordur. Bu yüzden senin ilişkilerin hep daha yoğun olur. Ama yoğunluk bazen boğar. O yüzden nefes almayı öğrenmelisin. Ona değil, kendine alan tanı. Çünkü kendi alanını kaybettiğin yerde, aşk da nefes alamaz. Bazı sessizlikler, fırtına öncesidir. Ama bazıları ise, artık hiçbir şeyin kalmadığının sessiz itirafıdır. Seninki hangisi? Kalbindeki sessizlik, bir sonun habercisi mi, yoksa bir başlangıcın sessizliği mi? Belki de şu an, o eşiğe yaklaştın. Karar senin, susacak mısın, yoksa yeniden konuşacak mısın? Bu anlattıklarım, sadece teorik bilgiler değil. Bunlar, kalbine işleyen gerçekler. Ve şimdi, bir seçim anındasın. Ya aynı hataları tekrar edeceksin, ya da bu farkındalıkla yeni bir yol çizeceksin. Her kadının bir uyanış noktası vardır. Belki de seninki, tam da bu anda başlıyordur. Sen bu noktaya geldiysen, yüreğinle dinledin beni. Kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu yolculuk burada bitmiyor. Kalbinin derinliklerine inip, içindeki kadını yeniden uyandıracağımız başka sözler de olacak. Ama şimdi, bu farkındalıkla yalnız kal. Ve kendine şunu sor, ben gerçekten sevilmeyi mi istiyorum, yoksa sadece unutulmamayı mı? Senin için bu kadarını verdiysem, karşılığında sadece bir şey istiyorum, kanala abone olduğunu bir kontrol et, çünkü senin kalbini gözeten o görünmeyen eller, sana bu mesajı ulaştırmaya devam etmek istiyor.
Bir rastlantı değil. Ruhun bu sözleri duymaya hazırdı. O yüzden, seninle bağ kuran bu sesin sana ulaşmaya devam etmesi için küçük bir adım atmanı rica ediyorum. Hazır buradayken, bu sözlerin sana iyi geliyorsa, beğeni butonuna bir kez dokun. O küçük dokunuş, başka bir kadının da kalbine umut olabilir. Bazen en güçlü iyileşmeler, en basit eylemlerle başlar. Şimdi devam edelim, çünkü burası sadece başlangıçtı. Bazı kadınlar ilişkisinde kendini kaybettiğini fark ettiğinde, artık her şey için çok geç olduğunu sanır. Ama unutma, gerçek dönüşüm kırılma anlarında başlar. Sen o eşikte duruyorsun. Şimdi geriye değil, içeriye bakma zamanı. Kendinle ilk kez dürüst olmaya cesaretin var mı? Ben ona ne kadar değer veriyorsam, o da bana aynı şekilde değer veriyor mu, diye sorduğunda, aldığın cevap seni incitiyorsa, işte orada bir dengesizlik vardır. Sevgi, karşılıklı bir akıştır. Tek yönlü olduğunda, bir taraf büyürken diğeri tükenir. Sen hangi taraftasın? Bir kadının iç sesi, her şey yolunda değilse bunu mutlaka fısıldar. Ama biz o sesi bastırmayı, ertelemeyi, zamanla geçer demeyi öğrendik. Oysa bastırdığın her his, gün gelir sana gözyaşı olarak geri döner. Gözyaşlarını neden taşıyorsun? Gerçekten akması gerekenleri mi saklıyorsun? İlişkide yapılan bir diğer gizli hata, duygusal rol değişimleridir. Yani sen, onun yerine düşünmeye, karar almaya, duygularını yönetmeye başlarsın. Oysa bu, sana düşmez. Bir ilişki iki kişiyle yürür, tek kişinin omzuna yüklenirse, zamanla o omuz çöker. Kimin yükünü sen taşıyorsun? Bazı kadınlar sevgi sandıkları şeyi aslında korkuyla karıştırır. Onu kaybetmekten korktuğun için katlandığın şeyler, gerçekten sevgiyle alakalı mı? Korku üzerine kurulan bağlar sağlam kalamaz. Senin bağın, güvene mi yoksa korkuya mı dayanıyor? Bu soruya dürüstçe cevap ver. İlişkide her evet, bir şeyleri onarmak için değilse, aslında içten içe biraz daha kırılmak içindir. Hayır diyemediğin her durumda, kendine ihanet ediyorsun. Peki ya sen, kaç defa kendi doğrularını susturup onun mutluluğunu öncelik yaptın? Bu da bir hata değil mi? Sana şu an biri sorsa, bu ilişkide senin yerin ne diye? Net bir cevabın olur mu? Yoksa o dağınık duygular arasında bir boşlukta mı kalıyorsun?
Bir ilişkide var olmak, sadece orada bulunmak değildir. Kendinle birlikte orada mısın, yoksa sadece onun yanında mısın? Her sabah uyandığında huzurlu musun, yoksa içinde açıklayamadığın bir sıkışmışlık mı var? Bu sorunun cevabı, senin iç dünyanda nelerin değişmeye başladığını gösterir. İlişkiler bazen aynadır. Sen bu aynada ne görüyorsun? Gerçekten seni yansıtan biri mi, yoksa bir yabancı mı? Bazı sevgiler sadece alışkanlıktan ibarettir. Ama alışkanlık, zamanla ruhu uyuşturur. Heyecanını, merakını, duygularını yitirdiysen, bunun adına aşk diyemezsin. İlişkin hala canlı mı, yoksa sadece sürüyor mu? Kalbin ne söylüyor bu konuda? Duyguların anlaşılmadığında, zamanla içe çekilirsin. İçine döndükçe, kendinle konuşmaların artar. Ama bu konuşmalar sadece sessiz çığlıklara dönüşür. Duygularını onunla paylaştığında seni duyuyor mu? Yoksa sadece sıranı mı bekliyorsun, bir gün anlayacak diye? Her kadın, içinde taşıdığı sevgiyle bir bahar yaratır. Ama eğer o bahar hep tek taraflı yeşeriyorsa, zamanla kurur. Senin baharın ne kadar sürdü? Hala o mevsimde misin, yoksa çoktan sonbahara mı döndü? Birlikte büyüyor musunuz, yoksa ayrı yönlere mi savruluyorsunuz? Birlikte geçen zaman, sadece fiziksel yakınlıkla ölçülmez. Kalpten kalbe geçen bağlar da vardır. Eğer bu bağ kopmaya başladıysa, sessizliğin içinde bir boşluk oluşur. Ve o boşluk zamanla tüm duyguları yutar. Aranızdaki bağ hala yaşıyor mu? Yoksa sessizlik çoktan yerini almış mı? Belki de onun yanında bile kendini yalnız hissediyorsun. Bu his, bir ilişkinin en keskin alarmıdır. Çünkü yalnızlık, kalabalık içinde hissedildiğinde en çok acıtır. Sen, onun yanında kendin olabiliyor musun? Yoksa hep bir rol mü oynuyorsun? İlişkide en tehlikeli şey, küçük şeyleri önemsememeye başlamaktır. O küçük ilgiler, küçük cümleler, küçük dokunuşlar hepsi birer köprüydü. Ama sen köprüleri geçmek yerine artık sadece uzaktan bakıyor musun? O ilgisizlik seni ne kadar eksiltti, bir düşün. Kendi değerini, onun sana verdiği tepkilere göre ölçüyorsan, o zaman yönünü dışarıya çevirmişsindir. Oysa senin değerini sen belirlemelisin. Kendini onun sevgisine göre tanımlamak, seni senden uzaklaştırır. Kimsin sen onun ötesinde? Bazı kadınlar, sevgiye ulaşmak için kendini küçültür.
Ama o sevgiyi aldıklarında bile tatmin olamazlar. Çünkü içten içe bilirler ki, bu sevgi onların bütünlüğüne değil, boşluklarına verilmiştir. Senin aldığın sevgi, doyuruyor mu, yoksa sadece idare ettiriyor mu? Bu noktada sana bir şey söylemek istiyorum. Eğer bu satırlar seni bir nebze bile düşündürdüyse, beğeni butonuna basarak kalbini onayla. Çünkü bu, sana uzanan sesin yankı bulmasıdır. Ve belki de bir başka kadının gözyaşlarını durduracak ilk adım bu olur. Sen başlatabilirsin. Devam edeceğiz ama önce bu soruyu sakince kalbine bırak: sevgi adına sustuğun şeyler, gerçekten sevgi mi? Yoksa sadece yalnız kalmama korkusu mu? Birlikte sessizliğin içinden geçip gerçeğe dokunacağız. Ama şimdi sadece hisset. Gerçekten hisset. Buraya kadar geldiysen, kalbini gerçekten açtın. Sessizce taşıdığın sorulara cevap ararken, belki de ilk kez kendinle bu kadar derin bir bağ kurdun. Bu sözler sana iyi geldiyse, bunu bilmek benim için de kıymetli. Çünkü bu sesi seninle buluşturan güç, rastlantı değil, bir çağrıydı. Ve sen, o çağrıya kulak verdin. Bu yüzden sana şunu sormak istiyorum, sen de fark ettin mi ya bazı sevgiler aslında kendine dönüş yolculuğunun kapısı olabilir mi? Eğer bu soru içini bir anlığına bile titretti, bu mesajın sana ulaştığını biliyorum. Şimdi, seninle kurduğumuz bu bağı bir adım ileri taşıyalım. Eğer hala kanala abone olmadıysan, seni burada yeniden görmek için sabırsızlanacağım. Çünkü bu sadece bir video değil, bu bir dönüşüm yolculuğu ve sen bu yolculuğun en güzel yerindesin. Beğeni butonuna dokunman, bu sesi daha fazla kalbe ulaştırmamı sağlayacak. Zaten senin gibi hisseden başka kadınlar da var, yalnız olmadığını bilmek, bazen en güçlü ilaçtır. Ve şimdi, sana küçük bir ricam var, bu mesaj seninle bütünleştiyse, yorumlara sadece şu soruyu yaz: ben bu ilişkide neyi susturuyorum? Çünkü o cevabı görmek bile, bir diğer kadının aynası olabilir. Ayrıca, bu mesajın sana gerçekten ulaştığını bilmem için, lütfen yorumunun sonuna şu rakamı ekle, beş yüz elli beşinci. Bu bizim aramızdaki sessiz şifre olsun. Ve son bir şey daha. Hemen burada, bu videonun yanında seni bekleyen bir içerik var. Bu konuşmamın devamı gibi düşünebilirsin. Hazırsan, orada biraz daha derine ineceğiz. Gel, kalbinin izinden yürümeye devam edelim. Tıklayıp benimle oraya geç, olur mu?